Gene dramatik bir maç oldu. Gene gol attık. Uzaklardan gol yedik. Maçın hakemi önüne geçti. Tepkiler var. Neler söyleyeceksiniz?
Ya biz rakibi yenmeye çıkıyoruz, konuşuyoruz. Bir şey oldu mu da ceza yazıyorlar. Cezada yazıyorlar. Aradım da direkt yöneticiyi de aradım. Gol offside değil, kesinlikle offside değil. Görüntü de var elimizde. 90+4 verilmeyen %1 milyon gözünün önünde penaltı. Bunlar katliama geliyor ki ya. Biz ne yapacağız bunlarla onu da bilmiyorum yani. Ne yapacağım inanın bilmiyorum yani. Bir süreçten geçiyoruz, zorlu süreçten sonra hakeme yani sallamak da istemiyoruz, hakaret de etmek istemiyoruz ama çığırından çıkardı ya. Çığırından çıkarır. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Tamamen İnegöl'ü bu sene doğramaya gelmişler bu hakemler ya. Yani biz alacağımız maçı berabere bitirtiyor hakem ya. Ben artık bunlarla iyi niyet olarak zerre %1 düşünmüyorum ya. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Yine bizim için enteresan bir karşılaşma oldu. Öne geçtik. Çok boş bir gol yedik. Maçın son 5 dakikası iki kader anı yine maçın hakemi önüne geçti. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii eksiklerimiz vardı. Yani iyileşenler oldu. Tam performans belki sergilememiş olabiliriz ama çok güzel mücadeleler verdik. Maalesef hakem maçın önüne geçti. Yani hem offside olan gol de offside değil arkadaşların söylediğine göre. Onun dışında da 3 tane 4 tane net %100 penaltımız verilmedi. Yani artık yeter diyoruz, tamam mı? Adaletli maçlar yönetilsin. Hakkımız neyse o verilsin. Yazıktır, günahtır yani emekçi arkadaşlarımızın. Üzgünüz yani.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Aziz Bolat'ın geldi. Ermeç bugün kader anı bizden yana değil. Hakem triosu maçın önüne geçti. Zaten zor kazanıyoruz, zor puan alıyoruz. Neler söyleyeceksin?
Ya abi yani maçın hakkında konuşacak bir şey yok. Biz yani 4 kişi 5 kişi sakat iğneyle top oynuyoruz. Yani mücadele ediyoruz. Yani tamam mücadelemizde yenilelim. Kimse bir şey demiyor. Mücadele ederek yenilelim ama hakemler yani oyunun başında ilk yarıda penaltı var. Yani 90+5'te penaltı var. Yani çalınmayan fauller, verilmeyen kartlar, inanılmaz şekilde mücadele ediyor. Biz yani tamam can çekişiyoruz burada, mücadele ediyoruz da yani bunu da artık göz önünde bulundursunlar. Gelen hakemler yani bize şey de göstermesin, müsaade de etmesinler yani. Ne görüyorlarsa hak neyse onu yapsınlar abi. Biz yani başka hiçbir şey istemiyoruz ya. Bizim artık canımız yanıyor abi her hafta. Çorum maçı öyle. Yani 3-4 tane maç, net maç hakemler yüzünden kaybettik ya. Biz yani o maçları kazansak çok farklı yerlerde olabilirdik. Ama yani kendi sakatlarımız iğneyle, onunla bununla eksikler mücadele ediyoruz. Her şeyle mücadele ediyoruz. Ama yani geliyor bir tane hakemin teki yani bizim hakkımızı, emeğimizi çalıyor. Ben diyecek bir şey bulamıyorum abi. Yani gelsin, yani maçtan sonra özetleri var, izlesin. Kendi vicdanını gece yastığa koyduğunda kendi vicdanını eline koysun. Ondan sonra bizi şey yapsın abi, diyecek bir şey yok. İyi oynadık, mücadele ettik, pozisyonlarımız var. Adamların yani biz zor gol attık. Adam gene yani saçma sapan bir şekilde gol yedi. Nasibimiz değilmiş demek. O yapacak bir şey yok abi. Yani mücadelemizi vereceğiz. Sonuna kadar vazgeçmek yok.
Teşekkür ediyoruz Ermeç. Ömer Faruk Ermeç'in görüşün hakemi yine önüne geçti bugün karşılaşmada. Zaten kısıtlı bir kadromuz var. Az önce Ermeç de dedi. Daha ne yapmamız gerekiyor diye. Neler söyleyeceksiniz?
Maalesef her anlamda aksilikler peş peşe geliyor. Bunlar hakem olaylarda geldiğimiz günden beri devam ediyor. Bilmiyorum niye yapıyorlar. Anlamıyor mular? Bilmiyor mular? Gerçekten iyi niyetli anlamıyorum. Ya şu golü vermemek, şu penaltıyı vermemek. Hakimlerin neresine var bilmiyorum. Penaltı nasıl olur? Birisi bana anlatsın ya. Ya da bir metre, 2 metre geriden çıkan alsın seyretsin, ekranda seyretsin kendisi ya. Seyretsin Allah aşkına bana, ben hayatımda hakem tanımam. Hakemleri bilmem. Hayatta hiçbir sporcu hakeme terbiyesizlik yaptırmam. Her takımında kuraldır. Hakemleri tanımayacaksınız diye. Ya bu kadar yapmayın ya. Bunu da yapmayın ya. Penaltı ne diyeceksin? Hadi golü, hadi offside'ı anlayamadın hadi. Offside kuralını bilmiyordun belki. Geriden çıkan offside veriliyor belki. Öyle öğrenmişsin belki. Ya penaltı ne diyeceksin ya? Nasıl penaltı nasıl oldu kardeşim ya? Bu kadar gerek yok ya. Ya çocukları tebrik ediyorum yani. İyi bir takıma karşı iyi bir oyun oynadık. Bugün gelen eksiklerimizin tabii takıma katılması biraz daha bir takım hüviyetine büründük ama fiziksel olarak sıkıntımız zaman zaman öne çekti. Onun eksiklerini yaşadık. Ama çok daha iyi olacağız. Bundan en ufak bir şüphemiz yok. İyi olacak. Bu takım kendini bulduğunda, antrenman dozajı yükseldiğinde devre arasından sonraki süreci çok iyi değerlendireceğiz. Ve İnegöl'ü bir şey söyleyeyim, tabii bu büyük konuşma olmasın. Hakemler de engelleyemez, onu söyleyeyim. Yani hakemler de eğer öyle kafalarında bir soru işareti varsa, başka bir şey varsa kimse kusura bakmasın. Bu sporun da adaleti var, vicdan var, çalışma var, emek var. Bu emek ve çalışma karşılığını alacaktır. Hiç kimsenin buna gücü yetmez, onu söyleyeyim özellikle.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet sevgili seyirciler, İnegölspor şehir stadyumunda kendi evinde ligde 5. sırada yer alan Ankaraspor'u ağırladı. İlk yarısı 0-0 sona ermişti karşılaşmanın. İkinci yarısında ise İnegölspor geçen haftalara nazaran daha baskılı, daha iyi bir futbol sergilemişti ve aradığı golü buldu ve karşılaşmada ilerleyen dakikalarda Ankaraspor'un attığı golle 1-1 sona erdi. Ancak maçın hakem triosu ise maça damga vurdu. İnegölspor'un ilk yarısında da ikinci yarıda da net penaltı vuruşları vardı. Penaltı kazandığı pozisyonlar vardı. O pozisyonlarda maalesef maçın hakemi bunları değerlendirmeden direkt oyunu devam ettirdi. Ama sonrası tam kader anıydı aslında. 90+5. dakikada İnegölspor'un futbolcusu ceza alanı sahası içerisinde düşürüldü. Net %100 olan penaltıyı yine hakem es geçti ve maçın sonunda ise tansiyon yükseldi. Hem İnegöl cephesinde hem İnegölspor taraftarında hakeme büyük tepki vardı.
İnegölspor maç sonrası açıklamalar da yaptı tabii. İnegölspor Kulüp Başkanı, aynı zamanda İnegölspor Teknik Direktörleri, İnegölspor oyuncular da maç sonrası açıklamalar da yaptı. Hepsinin ortak fikri aynı şekildeydi. Maçın ortak hakemine büyük tepkiler vardı. İnegölspor'a karşı anlamsız bir tutum var son zamanlardaki maçlarda gördüğümüz kadarıyla ve bununla ilgili de gereken ne varsa İnegölspor yönetimi olarak yapacaklarını ve hakemlerin daha dikkatli olmasını istiyorlar. İşte geniş güvenlik önlemleri alındı şu anda gördüğünüz gibi ilçe stadyumunda ve burada çevik kuvvet eşliğinde biraz da maçı hakemler de buradan ilçeyi terk edecekler. Tabii ki bu tepkiler dinmek bilmiyor. Artık görüntüleri de izleyecek Futbol Federasyonu buna göre de karar vermesi gerekiyor. İnegölspor'un aynı zamanda offside olmayan %100 gol pozisyonu da iptal edilmişti. Bunu da koyalım. İlçe stadyumunda İnegölspor ilk devrenin bitmesine bir hafta kala kendi evinde Ankaraspor'u ağırladı. Karşılaşma 1-1 sona erdi.